Etmiş?
Yorgunluk sendromu. Yorulmuş, yıpranmış hacım.
Aa, tabii abi ya. Aziz Yıldırım ya. Büyük faktör.
Aziz yorar değil mi adamı Aziz Yıldırım?
Evet abi.
Valla Aziz Bey bizi bile yordu yani, Aykut Kocaman nasıl yormasın kardeşim? Biz bir seyirci camianın bir sıradan seyirci taraftarı olarak biz yorulduk be. Vallahi.
Evet abi.
Ama bak diyorlar ki Aykut Kocaman da e, Hürrem Sultan sendromu ol, Hürrem Sultan, Meryem Hanım'da oldu ya, şey yorgunluk.
Ya. Abi kaç sigara? Kolpa gireceğimiş.
Abi vallahi bilmiyorum. Şimdi kimisi diyor ki evet bir kolpacılık var aslında, lay lay lom yaşıyordu. Ayda yüz bin lira geliri vardı. En lüks otelde en büyük odada kalıyordu. Yedi yönde yemediği arkasında, haftada da aslında o dediği kadar çok çalışmıyordu. Partiden partiye gidiyordu sevgilisiyle beraber. Dolayısıyla biz öyle bir tükenmişlik görmedik. Tükenmişlik sendromu emaresi görmedik diyorlardı. E şimdi o da var diyor tükenmiş.
Vallahi mı?
Vallahi ne bileyim ya. Sende hiç oldu mu tükenmişlik sendromu baba?
Ee, bazı geceler evet. Üçüncüden sonra.
Üçün, neyi, nasıl, neyin üçüncüsünden sonra hacı?
Maçı.
Ne maçlı gecenin yarısı gece maçı mı?
Evet abi. Bir nevi maç.
Ha halı sahada arkadaşlarına gece maç mı yapıyordun?
Halıdaoğlu, Sepadoğlu, giderim abi.
O nasıl maç abi, sehpanın üstünde ne maçı la o?
Oo, çok çekiş bile.
Bilemedim ben, bu olimpiyatlarda var mı bu spor?
Yok abi.
Peki bu yani takım sporu mu bireysel mi?
Abi ilk önce bireysel başlıyor. Sonra iki kişi takım oluyor.
Aa, ikiden fazla kişi olmuyor mu? Ya ikiden fazla kişi olursa ne oluyor?
O zor oluyor ya. Takıma karşı zor bulmuyor.
Allah Allah, nasıl bir spor arkadaşım bu?
Çok güzel abi ya. Hastası olur.
E peki nasıl bir spor ya? Neye benziyor? Nasıl bir şey ya?
Güreş gibi değil.
Ya yürü oradan, böyle spor mu olur çakal, sen beni yiyorsun ya.
Var abi ya. Çok güzel spor ya.
Anladım ben senin ne dediğini, Allah'ım ya Rabbim ya. Lan idare ediyoruz şurada işte şeytan. Yer miyiz bunları biz? Allah Allah. Neyse yani Fenerbahçe'de işler karıştı. Aziz Yıldırım'ın kardeşi de istifa etti. Çünkü onlar Holmen'i getirtmek istiyorlarmış. Başkan Kaka'yı istiyormuştu. Affedersin Kaka iki yıldır kulübede e, yere şey saldı, kök saldı. Kaka'yı getireceksin de ne oluyor? Diyeceksin ki Holmen gelse ne olur? Ondan da bir şey olmaz da öbür tarafta rakip Nani ile anlaşıyor affedersin. Bunlar da Holmen'in peşinde Kaka'nın.
Evet abi.
Ulan Kaka'nın kulübeden çıktığı yok. Çocuk çıksa orta sahayı bulamayacak. Adres soracak. Adres. Abim nasıl orta sahaya gidilir, oradan kale önüne nasıl inerim diye hakeme soracak. Neyse boş ver. Galatasaray'a gelelim. Ee, ne diyorsun Galatasaray'a?
Abi. Abi aldılar gidiyorlar.
Ama aldılar gidiyorlar derken henüz Nani ile anlaşamamışlar da e, Alper Potuk'un Galatasaray'a e, gitmeyip Fener'de kalması onları bayağı bozmuştur değil mi?
Evet abi. Güzel transfer. On numara hareket.
Ama kardeşim şimdi transferde onu elinden aldım, bunu elinden aldım. Sezon sonunda adamlar eline veriyorlar bazen ya.
<laughs> <laughs> Ne veriyorlar?
Ne bileyim, şampiyonluk kupasının sapını veriyorlar. En çok onu tutuyorsun. Ne yapayım ben Alper Potuk'u, Hakan Çotuk'u falan filan. Fenerliyim arkadaş. Başarı istiyorum, şampiyonluk istiyorum ya.
Ne çektin be Kadir ya?
Ya ne çektim bana diyene bak. Daha sizin başkanınız belli değil kim olacak.
Esa, Esadar adarı geliyor.
Ya ben de onu anlayamadım arkadaş. Bu Serdal Adalı geçen sene de aday olmadı mı?
Yorgundu.
Ama gitti Jokey Federasyonu'na başkan oldu. Atlar Beşiktaş kadar yormuyor demek ya.
Demek öyle.
At kadar olamadınız kardeşim. At kadar. Bak adam Beşiktaş'a başkan olacağına gitti. At camiasına başkan oldu. Şimdi geri döndü. Niye geri döndü acaba?
E abi ya. Hatta bir yere kadar.
At deyince at gibi kadın lafını duydun mu Pascal?
Yok.
Sakın bilme, çok ayıp. Kadınlar için böyle laflar edilmez.
Öyle mi?
Kadınlara karşı her zaman nazik olacaksın. Tamam mı paşam?
Tamam abi.
Ha.
Öyle öyle mi?
Aferin. Şimdi al, al, al şu parayı, git kendine bir mısır al ye. E, sonra devam ederiz. Hadi bak.
Tamam abi.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Sen hani diyorsun ya abi Türkiye'den başka yerde yaşayamıyorum diye.
Diyorum.
Seni bazen çok iyi anlıyorum ya. Hak da veriyorum ha.
Ne oldu ki?
Abi Kocaeli'de on iki yıl önce bir adam öldürülmüş.
Hı. Evet.
Sopalarla dövülerek öldürülmüş hem.
Ah canım ya.
Ölünün arkasından canım ya denmiyor bizde, başın sağ olsun.
Ne deniyor?
Allah rahmet eylesin falan deniyor.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Yattığı yerde rahat etsin diyen de var. Ya onu pek anlamadım ben yani.
Niye baba?
Niye rahat etsin abi? Adam ölmüş. Rahatı mı kalmış abi?
Abi öbür tarafta rahattır.
Bak sana öbür tarafla ilgili bir tüyo vereyim Pascal.
Ver bakayım.
Öbür tarafta ne yaşanacaksa hepsini buradan götürüyorsun.
Vay. Harbi mi lan?
Evet abi.
O, o zaman yaşadık abi.
Vallahi ben hiç sanmam ya. Neyse ben başka bir şey anlatmaya çalıştım. Dinleyenler anladı. Neyse biz mevzuya dönelim. Adam on iki yıl önce Kocaeli'de sopalarla Allah muhafaza iştenlerden uzak dövülerek öldürülmüş hacı. on iki yıl boyunca katil ortaya çıkmamış, çıkarılmamış.
Ee? Sonra ne olmuş?
Sonra katil içkiyi fazla kaçırınca rakı masasında bülbül gibi ötmüş, anlatmış hikaye.
Hadi be.
Bak sarhoş vicdan diye bir şey var.
Nasıl?
Kimi insan sarhoş olunca iyi bir insan oluyor. Tersine dönüyor. Ayıkken berbat bir insan. Katil, it, kopuk, çakal ama kafayı bulunca melek oluyor.
Heh, aynı bir işte.
Ya sen ayıkken de sarhoşken de şeytansın be Pascal.
Öyleyim abi. Karışık.
Neyse baba rakıyı kaçırınca e, aa, şey on iki yıl önce şöyle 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 yaptım demiş.
Ee, iyiymiş.
Daha bomba olan rakı sofrasındakilerden biri de sivil polismiş abi.
As şanssız bedeli.
Abi bundan sonra sorguda emniyette rakı sofrası kuralım, açık söyleyeyim. Ne o çapraz sorgu, yalan makinesi, daya Tekirdağ Haydari'yi, bülbül gibi ötsün katil.
<laughs> Tabii abi. Ötür, mutsuz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal e, soru gelmiş.
Kim sormuş?
İlhan sormuş.
O kim ya?
Dinleyici.
İlhan.
Evet.
Mansız mı?
Ne yapıyor ya? Mansız, İlhan Mansız diye bir adam vardı. Ne oldu?
Amerika'da abi.
Öyle mi? Ne yapıyor Amerika'da?
Amerika'da evet. Olimpiyatlar.
Ne olimpiyatı abi?
Kış. Buz pateni.
Ne?
Tabii.
Ne buz pateni lan?
Buz pateni olimpiyatı.
Ne katılacak?
Evet.
Türkiye adına.
Evet.
Saçmalama.
Vallahi abi. Kaç sene oldu?
Sporcu oldu.
Çalışıyor her gün.
Aa hiç duymadım ben bunu.
Oh. Tabii canım. Biliyorum.
Allah Allah.
Evet. Amerika'da çalışıyor.
Allah. Ne yiyor, ne içiyor, neyle besleniyor, neyle geçiniyor?
Yemek yiyor.
Hay nasıl geçiniyor? Bir iş yapıyor mu?
<laughs> Para var orada.
Ha var mı?
Tabii.
İyi arkadaş mısın sen?
İyi iyi iyi.
Ya bu futbolcular tabii topu bırakınca e, eskiden kafamızda yine futbolcu halleriyle kalıyorlar. Yani işte tabii ama şimdi öyle değil. Mesela e, ne bileyim İlhan Mansız, bak sen diyorsun ki olimpiyatlara hazırlanıyor, buzda şey yapacak, partneri spor yapacak. İşte Ümit Kara'nın Survivor'da e, hatırlıyorsun artık. Mesela sen radyo programınla daha çok belki anılacaksın.
Hı-hı. Tabii abi.
Anladın mı?
Devir değişti yani.
Doğru diyorsun.
Dünya böyle.
Doğru diyorsun kardeşim. Artık e, nakite koşmak gerekiyor yani, değil mi?
Tabii abi.
Benjamin'e doğru giden uzun ince bir yol bizimkisi Pascal.
En sevdiğin yeşil hangisi?
Ya ben yeşil rengi severim yani. Mesela dolar yeşilini çok severim.
Heh, budur işte. Ben de.
Be ya kardeşim bak e, Euro'nun kahverengisi de güzel.
Hı.
Moru da güzel. Onların da bir tadı var.
Evet, olabilir.
Değil mi?
Alternatif güzel.
Neyse bu saçma mevzuya nereden geldik hacı?
Soru geldi.
Ha İlhan diyor ki bir kıza karşı bir takım hisler besliyorum.
Hı. O, o ne ya?
Yani diyor ki Pascal'da his hayvan mı, nasıl besliyorsun hissi diyor.
Evet ya.
Yani duyguları varmış bir kıza karşı, onu demek.
Olur abi. Normaldir.
Ama diyor aşk mı yoksa geçici mi heves mi bilemiyorum diyor.
Ayda. Hadi bakalım.
Ne hayda cevap ver Atilla Mayda. Nasıl diyor anlaşılır diyor bu duygular diyor.
Ne bileyim ben abi ya.
Doğru diyorum ya ama bir iki tüyo vermek lazım ya.
Sen ver bakayım.
Ya mesela atıyorum kitap okuyorsun, birisine ilgi duyuyorsun.
Ha.
Orada başka bir yerde kız, sen evde kitap okuyorsun. Abicim üç sayfa beş sayfa okumuşsun. Tek kelime kalmamış aklında. Anladın mı? Hep kızı düşünüyorsun bak mesela. Bitiyordur bu. Dikkatli ol.
Öyle mi?
Tabii. Ya da ne bileyim mesela telefonda konuşuyorsun.
Hı-hı.
Sen kapat. Oyuncu sen kapat. Cilveleri yapılır ya. Yani bir bitmesin istiyorsun konuşmaya.
Evet ya. Çok salak ya. O ne ya?
Sen hiç yapmadın mı?
Yok.
Ha.
Ararsan var ya hemen kapatırım.
Niye abi?
E bana gidiyor abi.
Ha, parası itibar ediyorsun.
Evet.
Abicim duygusuz, duygusuz bir zalimsin.
<laughs>
Oy zulümsün. Oy Pascal, oy.
E sen? Çok, çok iyisin değil mi?
Ne yapayım melek, melek, melek.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Welcome, welcome.
Aragaz uykunuzu açar.
This is Metro F M.
İngiltere'ye yerleşmeyi düşünüyor musun?
Yok abi. Hiç düşünmüyorum.
Aferin, çünkü İngiltere güzel memleket ama gitgide yaşamak zorlaşıyormuş da hacı.
Niye abi?
Abi insan hakları ayaklar altına alınıyormuştu Pascal.
Nasıl? Ne yapıyorsun abi?
Şöyle İngiltere'de e, Salford Kent Konseyi çocuklarda obezitenin önüne geçme amacıyla bak patates kızartması, hamburger, kebap, çeşitli sandviçler gibi ayaküstü tüketilen gıdaların okul saatleri dahilinde satışını yasaklamış.
Hı-hı. Ya iyi bir şey.
Evet evet ilk bakışta gerçekten masum ve hani çocukların faydasına bir şeymiş gibi görünüyor değil mi?
Evet abi.
Peki abicim, bugün patates kızartması ve hamburgere uzanan hain eller yarın ne bileyim bir pastırmaya, bir kokoreçe, bir sucuk ekmeğe buna uzanırsa ne yapacağız?
Aa, değil mi?
Bir gün mesela et komple yasaklanırsa ne yapacağız?
Tövbe de ya. Olmaz ya.
Bir gün, bir gün kardeşim bir kalem pirzolayı dana sürüsü fiyatına satan et restoranları illegal ilan edilirse ne yapacağız?
Tamam ya.
Yahu acılı Adana yediği için insanlar gözaltına alınırsa ne olacak?
O, olur mu şey?
Kırmızı et yerken suçüstü yakalandı, örgüt evinde yapılan baskında çeşitli çaptaki pastırma, sucuk, efendim kuşbaşı, kıyma yakalandı diye haber çıkarsa ne yapacağız?
Egzajere etme.
Yeter, bu sağlıklı beslenme çılgınlığı nereye kadar gidecek Pascal, yeter.
Ne bileyim ben.
Kırmızı et yediğim için aşağılanmadığım bir ülke istiyorum Pascal ve bir dünya.
O da var. O da olacak.
O kutlu günler gelecek mi yani?
Hadi girecek.
Ya bu balık etli hafif göbekli kadınların aslında gerçek güzeller olduklarını değil mi? Yani bilardo sopası gibi kadınların asla cazibesi olmadığını ne zaman yüksek sesle haykıracağız Pascal? Balık etli kadın otuz sekiz kırk beden lombur lombur. Bunu istiyoruz. Bütün dünya balık etli kadınlarla kaplansın.
Daha erken.
Tokluk grevine gideceğim yemin ediyorum.
O ne?
Yani <laughs> açlık grevi var ya acı.
He?
Bize olur mu bize açlık grevi, affedersin. Ee, hiçbir şey yemiyorsun ya açlık grevinde.
He?
Onun tersi tokluk grevi, sürekli toksun, tok yani devamlı yemiyorsun.
Olur mu ya?
Abi açlık grevi oluyor da affedersin tokluk grevi niye olmuyor lan?
Hı.
Ha ara şimdi bir yere arayalım, bir kilo bir et söyleyelim bir yerden gelsin ya. Lokum söyleyelim şeyden mesela.
Olur abi. Sen iste yeter.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, sanal ortamlara dalalım mı?
Hı, Kadir.
Bir bakalım mı?
Dal dal dal.
Dani Matei, e, Kulmesa este cada un kalorifer un aragaz un frigider a izice de un de ate avel.
Hı. O ne be?
Vallahi bilmiyorum abi, böyle bir tweet var.
Ne demek acaba?
Translate'e bakalım la, Google Translate'e.
Yok abi ya.
E niye abi?
Ha, küfür falan diye.
Doğrusun, şimdi hırs yaparız, adam da Kolombiya'da mı bilmiyorum. Bulaşamayız, içimizde kalır, ukde olur değil mi?
Evet abi.
Neyse, Münip Çelik sabah trafiğinin olmazsa olmazısınız demiş bize.
Devam devam. Başka?
Ee, Ahmet Yağız e, tak kulaklığı taşıt kullanma yürü diyor. Bizim için, yani bizim programı dinle, taşıt kullanma yürü. Ee, Tuğçe Birol, yine duraktayım, birazdan otobüse bineceğim, zombilerle karşılaşacağım ama Aragaz kulağımda kotuma kalkanı olarak, koruma kalkanı olarak pardon.
Ha, kot.
Kotuma değil ha.
Kutuma deyince yanlış anladım.
Ee, Burak Yıldırım diyor ki Metro F M'de sabahları Justin çalıyorsunuz. Devamında Bieber'la Pascal'ın felsefesine maruz kalıyoruz. Tehlikenin farkında mısınız diyor.
Evet ama yapacak bir şey yok.
Sercan da demiş ki keyifse keyif, geyikse geyik.
Evet abi.
Bravo. Zeynep Besler de demiş ki <clears throat> sabahları tek eğlencemsiniz.
Bizim.
Ee, biz, sen ben. Ertan Güvenen demiş ki sakın otobüste giderken Aragaz dinlemeyin, millet bakıyor. Olsun, boş ver, geç. Kendi hayatını yaşa. O böyle bakıyor, bu şöyle söylüyor, o böyle diyor. Ha, pis pis bak.
Sen de ona bak.
Abicim sen... Abi
Kadir Kadir.
Ya ben niye böyleyim Pascal ya? Ha?
Aa, dikkat et Kadir ya.
Pascal neden çayları döküyorum ben? E, efendim şu anda stüdyo içi bir kaza yaşandı.
Tamam tamam tamam.
Tamam Fatih, problem yok, çay.
Çay döktü ha. Uyuyamamış bu ha Kadir.
Ya kardeşim geçen gün de bir şey döktüm değil mi?
Sakin ya.
Ne döktüm geçen gün?
Doktor istiyor musun?
Doktor mu? Hemen hemen.
Öpücük, öpücük istiyor musun?
Öpücük de istemiyorum. Doktor.
Ver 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 seni ver.
Hayır istemiyorsun. Ya ya ya.
Ver ver gel gel ya. Gel.
Ya ya ne, ne biçim vantuz gibi yapışıyorsun be?
Ha. Ne? Bak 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 şimdi bak. Değişti. Ha?
Tamam ama abicim öyle birden haber ver de yapıştır. Öyle zart diye vantuz gibi o dudağı, Arap dudağını yapıştırma bana ya.
Öperim mi?
Bir kıvışlama oldu içimde.
<laughs>
Bak şimdi çok evet çok teşekkür ederim. Ya bu Pascal da çok titiz çocuktur ha bu arada sevgili dinleyici. Bak şimdi Fatih'in yardımlarıyla şey geldi, bu hemen oraları temizler şey yapar.
Normal Kadir ya.
Dur şunu silelim de rahat et sen şimdi, rahat da edemezsin. Düzenli temiz bir çocuktur bu ha. Yani siz onun böyle ruhundaki pisliklere bakmayın yani o de...
Evet ya. Tövbe de ya ne pis. Ver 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 Kadir.
<laughs> Tamam tamam. Şey şunun da altına bir peçete versene, bak buraya da şey dökülmüş.
Heh, tamam abi. Bir saniye.
Ha, ver. Ha. Bak vallahi öyle bunu çağırın eve. Eve çağır. Evinin temizliğini mutlulukla yapsın.
Ee.
Yalnız sonra s**ler bu. Ona dikkat etmeyin.
<laughs> Para almam, para almam abi.
Ha para almak yerine Allah Allah muhafaza. Bunun tek zaafı o şey yani m*** tabir ettiğimiz şey. Onun dışında bunun bir zaafı yok yani. Bu sadece yoksa tertemiz bir çocuk.
Para, para para istemem.
Yok paranın insanı değil. Bu t***in insanı.
<laughs>
Pişin insanı s***in insanı bu. O yani değil mi?
<laughs> Evet abi ya.
<laughs> Masum bak böyle kafayı da çevir. Evet abi. Yani bunun da al bunu, yemin ediyorum yirmi dört saat. Bak bu Murat Toker var bunun efendim e, menajeri, hamisi.
Abi Malezya. Hamisi, hamisi, hamisi.
Hamisi ve menajeri. Bunu yirmi dört saat çalıştır, bunun sesi çıkmaz. Yalnız buna bir saat bir s*** arası vereceğim.
Ama Murat abi, Murat abi çok çok çalışıyor ya.
Evet. Evet sen de çok çok.
İki gün İstanbul, beş gün, beş gün nerede?
Evet. Teknede.
Ne, nerede?
Evet, Göcek'te tekne. Doğru diyorsun.
Evet ya.
Sen de burada yirmi dört, yirmi üç saat çalış, bir saat bu işini ver, bu rahatlar.
Başkanı, başkan, başkan gelecek. <laughs>
Ondan sonra eşek gibi. Efendim Gökçe de diyor ki kaç gündür erken kalkıyorum sizi dinlemek için. Çok teşekkür ediyoruz.
Aferin.
Evet efendim. Evet. Başka Canan Özde diyor ki efendim dinlemek lazım bu programı. Dinleyin. Vallahi dinleyin ve dinletin. Sadece dinlemekle de kalmayın efendim.
Anlattım.
Anlatın, dinletin. Dinlemeyenin kafasına e, yani düşünceyle, başka bir şeyle değil, şiddete karşıyız. Çakın bu programı.
Tabii abi.
Çak Pascal, çak çak.
Çak, çak, çak.
Bravo.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, e, bir tweet var.
Yes sir. Biz mi?
Hayır sana.
Aa, nasıl?
Bak şöyle.
Evet abi.
E, Sercan Soydan göndermiş abi.
Hı-hı.
E, Pascal abi düşünür müyüz diyor. Bu herhalde Mecidiyeköy'de bir yerde belediye tabii. Yo Üsküdar'da Üsküdar Belediyesi sünnet kayıtlarımız başlamıştır diye bir şey açmış.
Ha. Hı.
Ee, Sercan Soydan yollamış. Pascal abi düşünür müyüz diye sormuş. Fotoğrafta e, Üsküdar Belediyesi'nin açtığı e, sünnet kayıtları başlamış. Pascal düşünür mü diyor.
Ne?
Toplu sünneti.
O ne ya? Top printer gibi.
Şimdi gördüğün gibi dinleyici alttan baskı var. Tabandan gelen baskı diyoruz buna. Had safhada Pascal. Senin sünnet olayını artık taban istiyor. Taban senin sünnetini görmek istiyor.
Saçmalama ya.
Ya ne saçmalaması arkadaşım, insanlar artık senin sünnet olman için kampanya yapıyor. Üsküdar Belediyesi devreye giriyor. Bak kaydettirelim senin adını. yüz yüz elli tane gariban çocuğun <laughs> arasına sokacağız seni. Güzel maşallahını takacağız.
Ben gariban mıyım ya?
Ya senden garibanı mı var oğlum? Gurbet ellerde ekmek peşindesin. Değil mi? Gel seni de şu garibanlarla beraber sünnet ettir.
E sonra?
Sonra ufak ufak namaza alıştıracağız seni. Ümre falan derken adını da değiştireceğiz. Pascal neymiş, Pascal olmaz. Ondan sonra bir vatandaş...
Numan, Numan, Numan.
Ha, evet evet tabii. Ondan sonra gerçi adım Pascal olarak da kalabilir. Orada bir sıkıntı yok yani. Diyelim ki Türkiye Cumhuriyeti dese Pascal senin vatandaşlık başvurunu kabul ettik ama Türk adı seçmen lazım mesela. Hangi adı alırsın?
Taceddin.
Taceddin mi? Ne alaka abi?
E, Parazodisi hoşuma gitti.
Senin diline eşek arıları soksun. Parazoli değil o, prozodi. Neyse. E, se, sende Taceddin tipi yok ama.
E, ne yapacağız? Bilet olur mu?
Yok abi, senden Bülent olur mu?
O ben olur mu?
Olmasın o bende o ama Orçun bak mesela.
Yapma ya.
Tabii Orçun Numa şık bak güzel olur. Kaldırır yani.
Abi, Orçun, kirlandım ben.
Dinleyiciye soralım hacı o zaman.
Evet.
Hashtag'te şey olsun.
Pascal'ın adı. Evet böyle hashtag yazın bakalım.
Tabii.
Ne, ne düşünüyorsun? Hadi hayırlısı. Hadi bulsunlar hadi.
Bulsunlar.
Aragaz.
İnsanlık yeryüzündeki bütün kaynakları tüketmiş, varlığını sürdürmek ve diğer gezegenlere sıçramak için araştırmalar yapmaya başlamıştır. Amerika, Rusya ve Çin gibi gelişmiş ülkeler başka gezegenlere gidebilmek için teknoloji geliştirirken Türkiye Arap atı gibi sonradan açılarak geriden gelmiş ve bütün gelişmiş ülkeleri geçerek Mars'ta Türklere yerleşim yeri bakmak üzere iki astronotu uzaya yollamıştır. Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma adlı iki Türk astronot Mars'a doğru giderken bilinmeyen bir güç tarafından uzay mekiği rotasından çıkartılır. Türk uzay mekiği Demlik bir uzaylılar tarafından Andromeda yıldızına doğru çekilmektedir. Olaylar gelişir.
Abi nereye gidiyoruz böyle?
Ne bileyim abi.
Abi bak şu yıldıza doğru çekiliyoruz sanki. Adı ne o yıldızın?
Taceddin.
Bak Taceddin diye yıldız adı mı olur Pascal ya?
Ne bileyim ya. Sorduğu soruya bak. Yıldız adını. Ne bileyim ben. Hı?
Pascal el freniyle durabiliyor muyuz yavrum?
Yok abi ya.
E abi vites küçült, motor freniyle duralım.
Abicim sü sürtünmesiz ortam. Nasıl duracağız?
Pascal bak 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 şurada hayat var be.
Ha. Evet gördüm.
Aa, Toki'nin evleri gibi evler var la bu gezegende. Gel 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 camdan bakalım gel.
Aynı anda uzaylıların üstünde de uzaylılar bizimkileri incelemektedir.
Nerenin mahluk lan bunlar? Araştırdık bunları. İnsan efendim. İnsan mı? Çok çirkinler, Allah affetsin. Gemiyi ele geçirdik. İçindekileri ne yapalım? Toparlayıp getirin bir sorgulayalım.
on beş dakika sonra.
Arkadaşım arkadaşım kimsiz la siz?
Yalnız öyle lanlı lunlu konuşmayalım beyler.
Arkadaşım e, cin misiniz, in misiniz, peri misiniz? Bırakın gideceğiz, işimiz var gücümüz var ya.
Adın ne lan senin?
Z Y T X on üç T.
Z Y T X on üç T. Böyle isim olur mu ya? Senin Müslüman yok mu?
Kes gırıltıyı. Demek dünyalı dedikleri sizsiniz ha?
Heh. Evet abi. Bak bizim tanıyorlar.
Yalnız uzaylı kardeş bizim Mars'a gitmemiz gerekiyor hacı. Bizi bırakın gidelim babako be.
Yo, daha sizi inceleyeceğiz.
Nasıl incelemek?
Ameliyat edeceğiz, fiziğini inceleyeceğiz.
Olaylar gelişir.
Abi siz dünyalılar çok şen insanlarmışsınız ya.
Bu ne ki? Davo.
Ankaralı Coşkun'un iki dakikada hastası oldum abi ya.
Uzaylı abiler siz dünyaya gelin abi. Efendi gibi kendinizi gösterin. Biz size daha ne alemler yaşatacağız ya. Sizi sarı tutku marı tutku uçuracağız ya sizi.
Ben yirmi sene önce dünyaya gelmiştim.
Yapma ya, beğendin mi?
Nadide Sultan'a aşık oldum, aşık.
Oho.
Big değil ha?
Big Tit seviyoruz abi.
Bütün uzay Big Tit hastası ya. Bir tek siz misiniz yani? Peki ben e, şeyi çok merak ediyorum. Dünyada insan kılığında yaşayan uzaylı var mı babako ya?
Var.
Hadi canım, kim mesela?
Mila Kunis.
Abi ben biliyorum ya. O kız insan değil.
Ha, başka?
Justin Bieber.
Mantıklı, mantıklı. El kadar sahibi o kadar servet ve başarı kazansın olacak şimdi demek uzaylı değil mi? Ha.
Başka var mı abi?
Var mesela Fatih Terim.
Hadi canım, Fatih Hoca da mı uzaylı?
Evet. Türk futbolunu düzeltsin diye elli sene önce yolladık onu biz. Alın beni buradan deyip duruyor ya. Ama daha içi bitmedi onun ya.
Abi iş güç dediğinizde bizim de işimiz var ya. Daha Mars'a gideceğiz. Ev için yer bakacağız babako.
Dünyanın içine ettiniz. Sıra Mars'a mı geldi?
Abi beş buruz.
Abicim bak ne güzel anlaşıyorduk. Ters yapmaya başladın sen hemen. Bırak gidelim babako be.
Dünyanın içine ettiniz mi? Ötekileri mahvetmenize izin vermeyeceğiz. Atın bunları zindana. Atın.
Zindan mı? Abi uzaylı varlıklarsız daha gelişmiş bir hapishane sistemi yok mu? Zindan ne la? Orta çağda mıyız hacı?
Ya, ya abi be. Cam hapishane vardı ya. Hami Süpermen'in ailesi o derdi ya.
Ya bir sus, akıl veriyor adamlara ya. Bir sus la.
Güzel fikir. Ve böylece insanlık dünyaya mahkum olur. Bir zamanlar masmavi ve yemyeşil olan dünyada gri bir gelecek insanları beklemektedir. Kadir'le Pascal ise Süpermen'in ailesinin katillerine yapıldığı gibi cama hapsedilip uzaya salınırlar. Döne döne uzay boşluğunun sonsuzluğuna doğru ilerlerler.
Abi benim kim geldi.
Allah seni bildiğin gibi yapsın Pascal. Bir şeycikler demiyorum başka.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal habere bak, Eda kıllandı diyor.
Kim?
Senin arkadaşın Eda Taşpınar, sosyetik güzel.
Ne olmuş? Kırlamış mı?
Haber şöyle, Eda Taşpınar bacaklarının güzelliğini at kılı fırçasına borçlu olduğunu söyleyince uyanık bir girişimci at kılı fırçası yapmış.
Ee?
Ondan sonra İkoncan'ın da adını kullanan bir gönderme, yani tam olarak kullanmamış, gönderme yapmış.
Ee?
Eda Taşpınar küplere binmiş.
Niye?
Ondan e, bir anlaşması yokmuş. Ondan sonra e, dava açmış.
Hmm.
E, olay şeye dönmüş.
Kadir.
Ben şimdi bacak kılıyla at kılı fırçasını vallahi kuramadım kafada. No.
Deli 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 deli. Bacak kırı değil.
Ne?
Cildi böyle güzel olsun diye sert alt kılı fırçalar.
Ha bu kaşağı gibi alıyorsun Eda Taşpınar'ı ortaya.
Evet.
Kaşağı mı yapıyorsun buna? Allah Allah, çok iyi. Yani Eda Hanım yardımcıları alıyor Eda Hanım'ı ortaya.
Ha.
Ellerinde kaşağı gibi fırça çıtır çıtır çıtır.
Fırça diyor. Fırça. Evet evet.
<laughs> Ondan sonra pamuk gibi cilt mi oluyor?
<laughs> <laughs> Tabii.
Oğlum biz de fırçalatalım kendimizi.
Tabii.
Yalnız bana bak, bana şey gerekiyor. O nalburda böyle demir fırçalar vardır ya telden.
He.
Önce onunla biraz deriyi kazımak lazım bana.
Tabii. Seni yok keser.
<laughs> Sonra geçeriz at kılına.
Tabii tabii canım.
Sen bu ayrıntıyı nereden biliyorsun canım? Sen de mi at kılıyla fırçalatıyorsun kendini?
Ee,
Allah.
ben fırçalarım.
<laughs> Sen... Ha Eda arkadaşın olduğu için sen bir iki fırçaladın herhalde Eda'yı.
Kim? Yok yok.
Hay at kılı fırçasıyla ya.
Atkılı atkılı. Olur.
Allah Allah. Ha tavsiye ediyorsun sen yani at kılı fırçasını.
Bu akşam birini.
Arkadaşım ben bilmiyorum, hazır değilim at kılı. Bu orijinal atın kılı mı hakikaten?
Tabii tabii.
Ne, neredeki kılı atın?
Sirkım.
<laughs> Ya sen ne biçim bir pisliksin.
<laughs>
Oğlum kuyruğu desene, atın kuyruğudur büyük ihtimalle. Ha.
Ama Kadir en sert o da.
Ha, onunla diyorsun. Ya ben hazır değilim abi at kılına.
Tabii. Ben hazırlarım.
Peki zımpara yapsak daha iyi olmaz mı? Üç numara zımparayla.
<laughs> Matkabı bağlı.
Ha? Hay Allah'ım ya. Dubleks göbeğe ceza gelmiş Şanslı Masa programında.
Hı.
Efendim e, format gereği de olsa teyzesine göbeğin dubleks ev gibi diyen yiyen efendim kan dört yüz bin liraya mal olmuş.
<laughs> Ha, ya.
Bunda bir şey yok gibi geldi bana değil mi yani dubleks yani.
E, evet abi. Şaka şaka yapmış.
Ee, ama bir şey söyleyeceğim yani o nasıl bir göbekmiş o zaman bendeki teras, salon, salomanşe.
Hı. Tabii.
Değil mi yani?
Triplex.
Triplex değil foruplex falan yani.
<laughs>
Havuzlu dahil. Ha?
Tabii.
Ah.
Tesisat.
Ya bırak tesisatı, saate bak saate.
Oo!
Fırla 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 go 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 go.
Kalk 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 kalk. Bye bye.
Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Ben de buradayım ben de. Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir Çöpdemir.
Aşıksan.